Merhaba ve günaydın arkadaşlar.
<laughs>
<laughs>
Bir sabah kalktık, şimdi Selanik'teyiz. Kahvaltımızı yaptık, kahvemizi içtik, kendimize geldik. Yola çıkacağız. Nereye bilin bakalım.
Son istasyonumuz olan Kavala.
Next station. <laughs> Osman Bey. Kavala'ya gidiyoruz.
Avrupa Birliği sınırları içinde kalacağımız Avrupa turumuzun son gecesi olacak.
Evet. Ondan sonra yurda giriş.
Yavaş yavaş serimizin sonuna geliyoruz. Hadi yola çıkalım.
Haydi görüşürüz yollarda. Yola çıktık gidiyoruz.
Evet. Merve'nin de söylediği gibi yola çıktık, gidiyoruz.
Eyvah. <laughs> Yakalandım.
<laughs> Kavala'ya doğru yolculuğumuz başladı. Yol çalışmasından dolayı bir miktar trafik var.
Evet.
Yaklaşık 1 saat 45 dakika 2 saat arası bir yol gösteriyor bize. Yolumuz bugün diğer günlere nazaran az.
Alıştığın için artık 6 saatlik, 4 saatlik, 5 saatlik yolculuklara 2 saatlik az geliyor sana.
<laughs> Ya bir de artık yorgunluk birikti. Her ne kadar olsa da yorgunluk biriktirerek geldik.
E tabii.
Daha da mesafe uzun olunca daha zorlanıyorum artık.
Yani sıcak da bir yandan etkiliyor zaten.
Bir yandan da tatilin bitmesi moduna da girdiğim için
Can sıkıcı oluyor hepten.
evet, modum da biraz daha düşük.
<laughs> Ama yani işte tatiller böyle, ne yapacaksın? Başlıyor, bitiyor.
Evet, heyecanla başlayıp hüzünle bitiyor.
<laughs>
Bugüne kadar ömrümde gerçekleştirdiğim en ilginç tatillerden bir tanesi oldu. Ya
Benim için de öyle.
birkaç sene önce sorsanız, birkaç sene dediğim işte 6 yıl, 5 yıl önce sorsanız hayatta motosiklete binmem derken işte 5000 kilometreyi motor üstünde gemileri de sayarsak neredeyse 7000 kilometrelik bir Avrupa turuna çıkmak benim için düşünülemezdi bile. Bunu gerçekleştirdik. Neredeyse de bitiriyoruz. Ege Denizi'nin kıyısından geçiyoruz.
Selamlayalım.
Yükseklerden Ege Denizi'ni selamlıyoruz. Kavala çıkışına ulaştık. Şimdi Kavala'ya doğru yol ayrımından çıkıyoruz. Konaklayacağımız yer 3'ten itibaren check-in'e müsaade ediyor. Yaklaşık bir saatlik bir boşluğumuz var. Onu da artık nasıl değerlendiririz bakacağız.
Sağımızda Ege Denizi manzarası eşliğinde geldik. Şehri çok kısa da olsa görebildiniz mi bilmiyorum. Şehrin içinden tekrar görüşürüz. Kavala'ya geldik arkadaşlar. Merve orada oturuyor. <laughs>
Ben
Odamıza yerleştik. Ufak bir dinlendik. Şöyle odayı göstereyim size. Motosiklet ekipmanlarımızı sağa sola, oraya buraya, her yere dağıttık. Montumun halini size bir göstermek istiyorum.
leş gibi oldu ya.
Leş gibi 3 haftanın birikimi var bu kollarda.
Çok fena. Renk değiştirecek eve gidince.
Böceklerimiz var filelerimizin arasında. Yıkanınca bu tekrar renk değiştirecek. Merve'ninki siyah olduğu için aslında beyazdı, yolda bu hale geldi
Benim hiç belli olmuyor. Bakalım ne olacak.
falan diyormuşum. Neyse işte minnak bir WC banyomuz var. Şurada da paylaşımsız bir terasımız var. Cami manzaralı. Desem de inanmayın, kilise. Böyle bir yerdeyiz. Birazdan çarşıya doğru ineceğiz. Hatta şöyle göstereyim, uzakta en arkada görüyorsunuz su kemerleri var. Bu da Osmanlı zamanından kalmış anladığım kadarıyla. Eski çarşıya doğru, Old Town'a doğru gideceğiz. Orada size birkaç yer göstereceğiz. Çok büyük bir yer değil zaten Kavala. Hemen köşede bir tane kurabiyeci var. Hatta kapısında Türkçe bir levha vardı.
<laughs> Düşüyordum.
<laughs> Kapısında Türkçe bir levha vardı. Sahipleri Kapadokya'dan göçmüş. Yunan asıllı vatandaşlar. Şimdi oraya gidip birer kurabiye yiyeceğiz.
Yaşasın. En sevdiğim. <laughs>
Şöyle bir yazı karşılıyor bizi. Kurabiye Kapadokya'nın Gelveri köyünden 1924 yılından sonra şimdiki adıyla Güzelyurt köyünden olan Iosofidis diye aileyle birlikte buraya göçmüşler. Kurabiyenin üretimi 1924 yılında başladığını söylüyorlar. Aracı yanaştı. Hatta şimdi yeni kurabiyeler geldi. Şimdi burada kurabiye deneyeceğiz. Yolunuz buraya düşerse gelirsiniz.
O nasıl bir
Kavala sokaklarında yürümeye başladık. Bizi hemen şu şekilde konaklar karşılamaya başladı bile. Dikkatinizi çektiyse kapısında Türk bayrağı yer alıyor. Zaten tipinden belli buranın Türk işi bir konak olduğu.
otel gibi bir yer mi acaba?
Otel gibi kullanılıyor. 9.7 almış Booking'de. <laughs>
Değişik bir yer.
Yani arkaya doğru o tipte evler devam ediyor. Birkaç tane de olsa.
İşte zamanında burada yaşamış olan nesildaşlarımızın izleri. İşte deminki Kavala kurabiyesinde mesela Kapadokya'dan kalkmış gelmiş buraya.
Kurabiye mi?
Kurabiye. Kurabiyeyi satan amca böyle az buçuk çat pat Türkçe biliyor. İşte şey dedi. Benim dedi baba
Yusuf.
Yusuf Kapadokya'dan geldi. Gürleyik köyü mü dedi işte, Gürlevik mi dedi.
Öyle bir şey.
Şimdiki adı dedi, o eski adını da söyledi. Oradan gelmiş falan dedi. İşte zamanında mübadele zamanları böyle değiş tokuşlar ve bu tip hikayeler ister istemez ortaya çıkmış.
Amca gitmiş mi acaba ona?
Yani gitmemiştir muhtemelen.
Şeyin önüne de yazmış zaten, dükkanın önüne Türkçe yazmış.
Evet.
Küçük bir hayat hikayesi. <laughs> Amca çok tontiş. Sevimli bir amcaydı. Bize su ikram etti.
Evet. Türküz
İki tane alın dedi. Biz ayıp olmasın diye bir tane aldık.
diye su ikram etti bize sağ olsun.
Evet. Teşekkür ederiz amcaya.
Öyle.
Bu arada kurabiyesi lezzetliydi.
Evet, kurabiyesi güzel.
Yedik.
Şu anda Osmanlı zamanından kalan imarethanenin önündeyiz. Bugün imarethane olarak yaşamıyor ama en azından Selanik'teki gibi ölmüş durumda da değil, taş yığını da değil, otele dönüştürülmüş ve küçük bir kısmı da olsa gezme imkanı veriyor. Burada yazan yazının Türkçe çevirisini aldım. 1813-21 yıllarında Mısır Naibi ve hanedanın kurucusu Kavalalı Mehmet Ali tarafından yaptırılmış. Buradaki imarethanelerde işte Edirne'deki örnekte olduğu gibi birkaç kompleks yapı olarak yine karşımıza çıkıyor. Camiye bağlı eğitim kurumu külliye, yine düşkünleri doyurmak için imaret kısmı, iki medrese bulunuyor içerisinde. Bu tip bir yapı bugün otel olarak hizmet veriyor. Hayatına böyle devam ediyor. Yani geçmişte işte düşkünlerin, yardıma muhtaçların karnını doyurduğu bir yapı bugünse parasını verip sokakta kalmak istemeyenlerin barınma ihtiyacını karşıladığı bir yapıya dönüşmüş durumda.
Şimdi şehrin ara sokaklarında dolaşıyoruz. Dolaşırken de birçok dükkan kapalı.
Bunun sebebi ne? Tabii ki siesta.
Sokakta insan da yok pek.
Hava sıcak diye herhalde insanlar çok dışarı çıkmıyorlar. Biraz daha hava serinleyince dışarı çıkacaklar galiba. Ya da bir kısım belki deniz kenarında bile takılıyor olabilir yani.
Burası da oldukça hareketli olacak bir yer gibi gözüküyor.
Evet.
İşte standlar, yemek karavanları, bilmem neler dolu.
Burası standlar falan var. Muhtemelen evet.
Sahneler var.
İlerleyen saatlerde açılıyor.
Akşam bir tur daha çıkmak lazım aslında. Ne olduğunu görmek için. Şimdi Kavalalı Mehmet Ali Paşa evine doğru yol alıyoruz.
Burada saat 5'e çeyrek var. Yani 5'e çeyrek var. Şu an böyle buralar.
Bir deniz insanı olarak Merve size deniz manzarası göstermek istedim.
Aslında kendim bakmak istedim. Akif'i durdurmak <laughs> bahanesi. Aa, bunlar nereye gidiyorlar?
Karşıya.
Biz de işte böyle bir gemiye binip Patras'tan Bari'ye geçtik.
Kavala bu taraftan, Old Town'dan Yeni Town'a doğru baktığınız zaman böyle gözüküyor. Bir dağın yamacına yerleşmiş, yerleşmeye de devam eden küçük bir şehir.
Evet. Başlıyoruz. Arkamızda gördüğümüz Kavalalı Mehmet Ali Paşa'nın o dönemler kaldığı eviymiş. Evi zaten Osmanlı mimarisinin birebir aynısı. Ev çok güzel gözüküyor. Günümüzden bu zamana kadar gelmiş olması da güzel bir şey. Onun evinin tam karşısında da Kavalalı Mehmet Ali Paşa'nın heykeli var. Şu an ağaçların arkasında olduğu için göremiyoruz. O tarafa doğru gidebiliriz. Buranın halkı Kavalalı Mehmet Ali Paşa'yı çok seviyormuş. Yani neden seviyormuş? Çünkü zamanında Osmanlı Devleti'ne ihanet etmiş. <laughs> Yunanlardan tarafı olup Osmanlı'nın birçok toprak kaybetmesine sebep olmuş. Bu nedenle Mehmet Ali Paşa'yı el üstü tutuyor buradakiler. Şurada da heykeli var. Atın üstünde.
Manzarasını da gösterecek misin bize?
Gösteriyorum. Haydi koşalım. <laughs> Buraları kesersin. Düzgün gideyim şimdi. Buraya koyabilirsin. Buraya itibaren koyabilirsin. <laughs> Evin manzarası da şöyle bir deniz manzarası. Manzara çok güzel. Denize bakınca insanın içi açılıyor. Kendine geliyor kesinlikle. Arkada da bir kilise gibi bir şey var. Değil mi?
Hı hı.
Önünde de Yunan bayrakları falan vardı.
Ne olacaktı? Heh. Kavalalı Mehmet Ali Paşa evini gördük. Next station. Sürpriz. Çünkü bilmiyoruz.
Merdiven çıkıyoruz yine.
Nereye gidiyoruz?
Cami. Ne camisi?
Halil Bey Camii'ne gitmek için merdivenlere çıkıyoruz. Muhtemelen cami camilikten çıkmıştır.
Boşuna çıkıyoruz.
Bir gidip görelim bakalım. Burası da Halil Bey Camii. Girişi nerede?
Kapalıdır belki.
Minareleri yok.
Yıkılmış. Şu minaresiymiş, yıkılmış.
Evet, minaresinin kökü var. O kadar. Eski şehrin sokaklarından yavaş yavaş tekrar kaldığımız odaya doğru ilerliyoruz. Siesta saati biraz geçtikten sonra belki tekrar çıkarız buralara. Bizim de enerjimiz olursa. Hava oldukça sıcak.
Ve her yer kapalı yani.
Gerçekten her yer kapalı.
Hiçbir şey yok.
Kavala sokaklarındayız. Devam ediyoruz. Şu anda Kavala su kemerini görüyorsunuz. Hadi biraz daha yanına yaklaşalım. Trafik seslerinden dolayı sesler biraz karışıyor maalesef. Ama yapacak bir şey yok. Yoğun bir kavşakta bulunuyor bu gördüğümüz kemer. Uzunca da bir kemer olsa da en azından en güzel açıyla şu an burada görüyoruz. Ses burada biraz daha iyi. O yüzden buraya geldik. Burası Roma dönemine ait olduğu söyleniyor ilk olarak. Ancak Kanuni Sultan Süleyman zamanında burası çok kapsamlı bir restorasyondan geçirilmiş ve şehrin su ihtiyacını karşılayan aktif olarak çalışan su kemeri olarak 1911 yılına kadar kente su sağlamaya devam etmiş. Burası aslında bu kentin ne kadar eski köklü bir geçmişe sahip olduğunun canlı bir örneği. Şu anda orada yazı yazanları lazer gibi bir yöntemle yazılarını sildiğini görüyoruz.
Şu karşıda da kemerin içinde evler var, bak gördün mü?
Evet.
Ne kadar gözüküyor bilmiyorum oradan ama.
İşte böyle. Daha güzel bir açı bulursak yine size burayı gösteririz. Kentin en eski, en büyük eserlerinden bir tanesi.
En göze gelen.
Şimdi yemeğe.
Yeme. Buranın bir gündüz haline bakın, bir de şimdiki akşam haline bakın.
Şurada birkaç saat önce geçtiğimiz incin top oynayan caddenin şu anki hali. Siesta'ya verdikleri önem.
<laughs> Bizim memlekette de öyle olsa keşke.
Burada dans edecekler herhalde bak. Kozmo dans.
Herhalde.
Ha, izleyelim o zaman.
Demin bomboş olan caddenin işte cıvıl cıvıllığını görüyoruz.
Şimdi oturduk bir yere. Akif bir yer buldu. Bir sürü şey söyledik yine. <laughs> Dedim ki bu sefer çok söylemeyelim bak bitiremeyeceğiz. Yeriz hepsini dedim. Yemekten sonra ben göreceğim Akif. Çok geldi çok geldi. Ay göbeğim ay. Bir yerlerim diyecek. <laughs> Bu sokak acayip hareketlenmiş. Gündüz geldiğimiz gibi değil yani. Gündüz bayağı sakindi. Hiç kimse yoktu. Şimdi bayağı hareketli. Bir de birkaç tane ekip gördük böyle dans gösterisi yapacak olan herhalde. Umarım onlara denk gelirsek keyfimizden geçilmez artık. Siz ne düşünüyorsunuz Akif Bey?
Yemek olarak ne söyledik? Üçlü meze tabağı. <laughs> Merve arkadan güldürüyor beni. Üçlü meze tabağı, karışık iki kişilik ızgara. Bir de kaşarlı mantar, tereyağlı kaşarlı mantar söyledik. Fiyatlarını çok dikkat etmedim ama hani makul düzeylerde sanki. Gelince en son belki paylaşırım da. Onun dışında işte burası çok büyük bir yer değil. Küçük ama küçük eğlenceler de çıkartmışlar kendilerine. Böyle yemeği size birazdan gösteririz.
Η καρδιά μου σε πονεί, Σογιάννη, η καρδιά μου σε πονεί.
Είμαι μωρέ στη μέσα από τη χώρα. Κουνιά, σε έχουνε ζωγραφισμένη, αμάν και αμάν.
Σε έχουνε ζωγραφισμένη στην Αγία Σοφιά. Σε έχουνε ζωγραφισμένη στην Αγία Σοφιά.
Kavala'daki günümüzün sonuna geldik. Bu kapanışı da kaldığımız apart odasının terasından yapıyoruz.
Güzel odayı bize vermişler. Çok teşekkür ederim.
<laughs>
Odamız güzel, beğendik bu arada. Eski bir bina ama içi falan her şey tertemiz, düzenli, tertipli yani.
Kavala bize büyük bir sürpriz yaptı. Hani çok bir şey yok falan demiştik.
Evet.
Siesta saatlerinde dolaştık. Sonra biraz hareketlenmeye başladığı saatleri gösterdik yemek yemeye giderken. Sonra orada bir festival olduğunu fark ettik ve bayağı uzunca bir süredir bu festival varmış. Cosmopolis Festival mi, öyle bir şey adı da.
Öyle bir şey yazıyordu, evet.
Yunanistan'ın yöresel halk oyunlarını içeren dans ekipleri çıktı sırayla sahaya. Yaş ortalaması 75.
Çok iyiydi yalnız ya. Gençler de vardı aralarında ama bayağı yaşlılar da vardı. O yaşlıların oyun oynamasına hayran kaldım. Şaşırdım. Ağzım açık kaldı yani.
Yani bir tanesi hele şey böyle hani oynadı, sahneden merdivenlerden inerken ellerinden tuttular indirmek için.
<chuckles> Evet.
<laughs>
Ama bravo ya, alkışlıyorum yani hepsini. Yani o kadar keyifliydi ki belki bir saat ayakta durmuşuzdur. Ayakta durduğumu hiç fark etmedim. En son gösteri bittiğinde hadi gidelim dediğimizde belim ağrıdığını fark ettim. Yani bayağı ayakta durmuşuz. Eğlenceliydi. Bir de şeyler de, müzikler de bize çok yabancı değildi açıkçası. Bazı müziklerin işte sözlerini biz mırıldanıyoruz falan. Aa, bu bizim yörenin falan filan diyoruz yani.
Ya ilk zaten denk geldiğimiz oyun horondu. Hatta şey sandık.
Kıyafetler öyleydi. Horon, aynen.
Oyun da horon, kıyafetler Karadeniz. Hani ben şey sandım, hani burada özel olarak hani Türkiye'den bir ekip geldi falan sandım. Sonradan anladım ki bunlarda da varmış aynı oyun. Hatta buradaki adı da horon galiba.
Ama tabii bizimki gibi tam oynamıyorlar. Belki oynuyorlardır ama bunlar yaş ortalamasından dolayı.
Ya benziyor, bayağı da benziyor yani.
Kıyafetler falan her şey benziyordu yani. Çok iyiydi. Horonu da çalmışlar be demeyin şimdi.
<laughs> Yani çalmışlar esprisini sık sık yapıyoruz.
<chuckles>
Aslında o kadar çok harman olmuş iki millet ki Yunanlılar ve Türkler. İster istemez yemekleri, oyunları, işte ne denir, ağıtları, birçok şey zaten ortak olacak tabii ki.
Aynen. Yaklaşık hemen hemen aynı topraklarda,
Yani yüzlerce yıl aynı çatı altında bir kere.
aynen. Aynen.
Yani 100 yıldır ayrı sayılırız. Yüzlerce yıldır aynı çatı altında.
İlla ki ortak noktaları olacak yani. Olmalı da, olmaması absürt olurdu. Yemek konusunda da biz açıkçası hiç yabancılık çekmedik buralarda. Kendi damak zevkimize uygun meze tipleri olsun, yemekleri olsun, Ben dün mesela Hünkar Beğendi yedim.
Evet.
Akif kebap yedi yani.
Kebap yedim.
Ki onların usulü.
Onların usulü, hani bizim kebaplar gibi değil.
Hünkar Beğendi de aynı bizim usulümüz gibiydi. Lezzetliydi. Bayağı iyiydi yani.
Yani özetle Kavala bize hani küçük, çok bir şey yok, son dinlenme noktası olarak gördüğümüz bir şehirken akşamında bizi eğlendirdi. Yani farklı farklı, sadece o bahsettiğimiz dans yok. Büyük sahne var bir tane. Orada DJ performansı vardı. İnsanlar işte içeceklerini almış dans ediyorlardı.
Kahve standı var, bira standı var, böyle mısırlar satılıyor. Böyle Prag mı Budapeşte'de yediğimiz böyle tatlılar vardı. O tatlılardan yapıyorlar. Lokmaya benzer bir şeyler yapıyorlar. Böyle çeşit çeşit standlar vardı. Ve şeyde sokak aralarında böyle müzikler çalıyordu ve belli hoparlörler koymuşlar bir yerlere. Oralardan da çalınan müzikler duyuluyordu. Hatta şimdi biz odaya gelirken dedik ki bizim odaya da sesi gelir.
Ama gelmiyor.
Yani şu an gelmiyor. Belki de acaba kaça kadar çalınıyor onu da bilmiyorum. Gerçi şu an saat 11'e yaklaşıyor bu arada. Aslında sesler geliyor uzaktan ama.
Geçmiştir 11'e. Yani neyse.
Yani bu festivale sen bakmıştın. Hangi aylar arasındaydı?
İşte Temmuz 19'da başlamış, Ağustos sonuna kadar galiba devam ediyor yanlış hatırlamadıysam. Orada Cosmopolis Festival diye yazdığınız zaman Kavala Festival diye çıkacaktır zaten, merak ediyorsanız. Yolunuzda bu taraflara düşecekse Ağustos sonuna kadar. Gerçi bu videoyu siz izlediğinizde Ağustos Ağustos kalmayacak. Artık hava tamamen karardı, gece oldu. Bu da demek oluyor ki bizim Avrupa turumuzun yurt dışında geçirdiğimiz son gecesindeyiz şu anda.
Evet.
Hani <laughs>
<laughs> Burayı kesersin. <laughs> Sinirim bozuldu.
kesmeyeceğim.
Kes kes.
Yani yapabilir miyiz falan diye böyle bir sene boyunca dedik hani yapardık yapmazdık, olurdu olmazdı. Yani YouTube kanalımızı bile bu turu yapmaya karar verdiğimiz zaman açtık. Yarın itibariyle artık ülkemize geri giriş yapmış olacağız bir aksilik yaşamazsak. Bir gece de Tekirdağ taraflarında kalmayı planlıyoruz. Ondan sonra da İstanbul'daki evimize dönmeyi planlıyoruz. Buraya kadar bizimle beraber bu yolculukta izleyerek, beğenerek, yorum yaparak, abone olarak destek olan herkese buradan Yunanistan'ın son durağımızdan bir kere daha, Kavala'dan bir kere daha teşekkür edelim.
Kavala'dan. <laughs> Evet, çok teşekkür ediyoruz. Biz desteklediğiniz, izlediğiniz, beğendiğiniz için. <laughs>
Yarın, yani önümüzdeki hafta izleyeceksiniz siz. Yurda giriş videomuz ve Şarköy taraflarında kalmayı planlıyoruz.
Zeybek'le gireceğiz. <laughs> Yurda gireceğiz.
<laughs> Ne diyeyim şimdi hani?
<laughs>
Haftaya Türkiye topraklarında görüşmek üzere.
Görüşürüz. Sağlıcakla kalın. Bizle kalın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.